Üreme sağlığında yumurta sayısı az olan kadınlarda A M H düşük, yumurta sayısı az, yumurta kalitesi düşük veya yumurta çıkmıyor. Kendi yumurtasıyla gebe kalmak isteyen bu hanımefendilerde yaşı ne olursa olsun eksozom ve mezenkimal kök hücre uygulamaları yumurta sayısında, yumurta kalitesinde, dolayısıyla da embriyo sayısı ve kalitesinde artış sağlayabilir. Özellikle son yıllarda uygulanan eksozom ve mezenkimal kök hücre uygulamaları iki şekilde yapılmaktadır. Bir otolog, hastanın kendisinden, kanından, yağından veya idrarından üretilen hücrelerle veyahut da heterolog dediğimiz hazır, bebeklerin kordon kanından üretilen, Varton jelinden üretilen eksozom ve mezenkimal kök hücrelerle yapılmaktadır. Bu uygulamalar birkaç yıldır, e, sıkça uygulanan ve sonuçları, pozitif sonuçları bilimsel olarak da alınmaya başlamış olan hem yumurta hem de sperm için erkeklerde yumurta ve sperm sayısında fayda sağlayan uygulamalardır.